Çocuğa soyut bilgileri nasıl aktarırız biz? Namaz kılmak, oruç tutmak, dini değerler tamamen yaşanılarak. Öğreterek, anlatarak değil bir kere. Soyut işlemler döneminde değil çocuk. Somut, hatta işlem öncesi, 6 yaş öncesi işlemleyemediği, anlayamadığı, anlamlandıramadığı dönem. Ben bunu daha basit ifadeyle şöyle anlatayım. 5-6 yaşındaki bir çocuğu cehennemle korkutabilir miyiz? Allah seni yakar, bak bunu yapma, bu haramdır, bu günahtır dediğimizde çocuk için anlaşılır mı? Asla, tam aksine çocuğa yanlış bir şekilde yaklaşmış oluruz ve dinden de, İslam'dan da, Müslümanlıktan da, Allah'tan da korkutmuş oluruz. O yüzden manevi eğitim tamamen yaşanılarak. Peki yaşanılarak derken kastımız ne? Araştırmamda da bundan bahsettim aslında. Biz manevi olarak çocuğa yaklaşırken bizim manevi bağlarımızı da güçlü tutmalıyız. O manevi bağdan benim de kastım o bağlanmamız. Çocukla sağlıklı, güvenli bir bağ varsa çocuk o annenin kurduğu tüm ilişkileri seviyor. Neyle olan ilişkisi? Her şeyle. Dünya değerleri, milli değerleri, manevi değerleri, annesinin görüşlerine saygı duyuyor. Karşıt gelmiyor, ters gitmiyor. Yani burada aslında köken de çocuğun annesiyle ya da çocuğun babasıyla o kurduğu ilişki ne kadar sağlıklıysa çocuğun manevi gelişimi de sağlıklı ilerliyor. Yani eğer anne evde namaz kılıyor ve çocukla da bağı da sağlıklı bir şekilde kurmuşsa çocuk onu severek de örnek alıyor. Bakın başlangıçta çocuklar taklit dönemindedir. İster güvenli bağlanma olsun, ister güvensiz bağlanma olsun. Bunun bir önemi yok. Çocuk sadece taklit eder sorgulamadan. O dönemde anne ve baba kaçırabilir, işte benim çocuk maşallah namazında niyazında yatıp kalkıyor şimdiden belli diye düşünebilir. Hatta böyle medrese eğitimleri verilir bu çocuklara. Hafız olarak yetiştirilir. Ne yazık ki çok fazla hafız olmuş, medrese eğitimi almış ama başını açmak isteyen, hatta dini karmaşalar yaşayan çokça ergen danışanım var. Bunların kökenlerine baktığımda, bu çocukları dinlediğimde ben anne ya da babalarındaki kendi aralarındaki ilişkilerde problem olduğunu görüyorum. Ya anne baba arasında sorun var ya çocuğun dediğim gibi birebir rol modelleriyle ilişkisel sorunlar var. Oysa ki anne ve baba ne kadar emek vermişti, ne kadar donanımlı yetiştirmişti, ne kadar bilgi vermişti. Evde o din yaşandı aslında. Her şey. Ne oldu peki? Ne oldu da çocuk böyle oldu? İşte bunun zaten cevabını arıyoruz biz. Baktığımızda da ne karşımıza çıkıyor? Psikodinamik süreçler.
Teşekkür ederim Müjde Hocam.
Bağlanma. Evet. Ben teşekkür ederim.